Evet. Şu anda patateslerimizi pişiriyoruz. Koyduk. Şu anda durduracağız. Kendi duruma duruyor da ben durduruyorum. Çünkü ben hazır patates kullanmadım. 15 dakika yetmiyor. 15 dakika yetmediği için mecburen yarım saat yaptım. Şimdi alıyorum, çıkarıyorum. Nar gibi kızardı. Ama siz hazır patates kullanırsanız belki 15 dakika yeter. Ama ev patateslerine yetmiyor. Evet, tavuğumuzu böyle döner şeklinde yerleştirdik. Sarmadan yaptık. Böyle şimdi pişireceğiz. Evet, kapatıyoruz. Çalıştırıyoruz. 200 dereceye ayarlayacağız. 200 dereceye. Şimdi tavuğa ayarlayacağız. Evet, tavuğa geldik. 200 dereceye barış çalıştırıyoruz. Evet, basıyoruz. Evet. Çalıştı. Şimdi çeviriyoruz. Çevirme düğmesine bastık. Evet. Tavuğumuz dönmeye başladı. Bu ses de herhalde yeni diye dengesiz galiba. Ondan tavuğumuz dönmeye başladı. Evet, piştiği zaman tekrar görüşeceğiz. Evet, şu anda patateslerimiz kızardı. Demin dediğim gibi hazır patates kullanacaksanız 15 dakika sanırım yeter. Ama yok, ev patatesi yapacaksanız 15 dakika yetmiyor. 25-30 dakika civarı anca sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarımız gayet güzel bir şekilde dönerek pişiyor. Evet, şu anda pişti. 40 dakika çok geldi. 25 dakikada pişti. Bilmiyorum. 25 dakikada pişti. 40 dakika fazla geliyor. Bu bilmiyorum, belki tavukta iyi olabilir ama böyle döner gibi yaptım. Şimdi biraz sonra kapatacağım.
Şeyi bilir abi.
Aramışlar. Evet. Şeyimiz pişti. Dönerimiz şu an.